bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kömürüm bitti de evde. Kendime gidip mangal kömürü alıp öyle nargile yapmayı düşünüyorum. Çünkü şimdi bütün nargilecilerin hepsi kapalı. Çarşıda gezdim bütün her yer ceza yemeden. Soranlar dedim evim şurası. Bakkala gitmeye çıktım. Bakkala çıkmaya çıktım. Ekmek almaya çıktım deyince bir şey demiyorlar. Şimdi Migros var yakında olarak. Bana en yakın olarak. Oraya gidip bir mangal kömürlerine bakacağım. Olmadı şeyciye gidip, oduncuya gidip meşe kömürü, meşe odunu almayı düşünüyorum ama oduncular da kapalı. Ya bakkal ve manavlar dışında bütün her yer kapalı. Bir de şeyler açık. Dönerciler açık. Aha bak burada mangal kömürleri bunlar. Birazcık ıslanmış gibi sanki bu mangal kömürler. Şuradan bir tanesini açalım be. Nasıl ama? Sanki iş görür gibi ha. Hangi iş görür gibi. Soralım bakalım fiyatı.
yetmiş sekiz.
Kolay gelsin ustam. Tamam, aldık mangal kömürümüzü, hadi gidelim eve. İyi iyi. Az duman geliyor ama. Tütünler tatmin edici. Ört. Ha, parçalı bulutluymuş.
Benim sahiplendirdiğim kedi büyümüş. Bakın şurada. Biliyor musunuz? Piş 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 piş. Bak şurada. Büyük Taarruz'un, Atatürk'ün karargahındayız. Aslında ev olarak da geçiyor. Burası böyle. Resimler de var. Burada bu arada video almak yasak. O yüzden en önemli yerlerini göstereceğim size. Bir fotoğraf şeklinde gibi. Burası yatak odasıymış. Böyle orada hançerler var. İlk defa böyle yerlere geliyorum bu arada. Hiçbir şeye dokunmayacağız. Burada tırmık var. Samanlık burası. Böyle süs niyetine koymuşlar böyle saman. Birden gibi gelmişler. Her yerden gidersin çıkarsın diyor böyle. Seyir bölümüymüş burası. Mesela hiçbir yerde kamera falan da koymamışlar.
Burası yatak odasıymış.
Burası selam, burası harem. Selam erkeklerin.
Burası da selam odasıymış. Gerçek gibi. Oo bak. Nargile dedim ben. Burada kamera var mı? Yok değil mi? Bak nargile dedim. Görüyorsunuz bak köşeye adam nargilesini koymuş. Güzelce. Böğür böğür içiyor. Burada çok güzel çayları var. Çok güzel bir ortam. Ben de odayı aynen böyle yapayım diyordum ama tabii imkanlar kısıtlı olunca tabii ki de hiçbir şey olmuyor. Bunları açabiliyoruz mu ki acaba? Çaktırmadan açsam ne olur? Bismillahirrahmanirrahim. İçi boş. Geri koy. Geri koy. Bak eski kapılardan. Şuradan kilitleniyor burası. Çok güzel bir alan. Evet, burası da bayanların bölümü sanırım. Ne yazıyormuş? Harem odası. Burası da harem odasıymış. Böyle bir şey, böyle bir şey yapmışlar. Ben anlata anlata gezeyim ama burası yatak odası. Şimdi Büyük Taarruz Karargah odasına giriyorum. Bu arada bunları kesmeden de yayınlayabilirim size. Çünkü buraya gelmeniz birazcık imkansız gibi. Burada daktilos var. Şöyle, şöyle çekiyormuş gibi yapayım. Şurada çok güzel silahlar var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Çok güzel bir tavan da var. Şimdi oradan çıktık, buraya gidiyoruz.
Şuradakiler de gidiyor. Burası kiler. Eski telefonlardan. Hala çalışıyor. Çok güzel perdeler var. Burası da mutfak. Mutfak tezgahı yok. Bakarsanız mutfakta. Mutfakta teyp olmazsa olmaz zaten. Bu teypten böyle güzel şarkılar dinleyip böyle alanlar.
Ben bunu hiç gezmedim biliyor musun? Şurası hamam.
Burası da hamam mı?
Evet.
İşte.
Aa, hiç gezmedim ben burayı. Buraya girdin mi? Hiç girmedim.
Burası da hamammış. Şöyle gidelim bakalım.
Özge.
Oo, hamam da çok güzel ha. Böyle bir alan yapmışlar hamama. Dur ben çıkayım da.
Geçiyorlar ya böyle. Onun içindir herhalde. Ay ben bu hiç girmedim. Gir.
Anne bu yanıyor böyle su dolduruyorsun.
Ay kuş da var içinde.
Böyle bunu böyle işiyorsun böyle.
Gel. Havalandırmaya bak. Gel.
İçi nasıl ki?
Ne gidelim gidiyor?
Çok ağır ha bu arada.
Ay evet, ben buraya hiç girmedim. Ay gelin benim çok umarım. Hayatta yıkamazdım herhalde.
Böyle şeyler de var.
Olmasın da bu var bu arada. Ay ruhum daraldı.
Aman çok soğuk.
Ay evet işte tam benlikmiş.
Ben küçücük.
Sigara şeyine bak.
Burada da bir kasa var.
Hayır. Ay bir de bahçesi varmış. Kız ben niye Evet ben sana dedim ya bahçede çekiyorum.
Kasanın içi açılıyor mu ki?
Bu eskiden vantilatör olarak kullanılırdı.
Film çekmek mi bir şeyler?
İçi boş.
Anne, bu eskiden vantilatör olarak.
Burada, burası en önemli yeri. Avlu burası.
Avlu da avlu da kaloşum, kaloşum çıkıyor. Kaloş tekrar geri ayağımı geçireyim. Geçirmem lazım.
Ya fotoğraf çekeyim. Gel oğlum. Burası nasıl?
Burası da avlu.
Şöyle bir de şu aslında şurada şu tavşan şurası çekecek.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bir flaş yaksana, merak ettim.
Orası ne, kuyu mu?
Ben de merak ettim. Flaş var mı?
Var.
Koyu değildir de.
Ay ben yıldız.
Hiçbir şey gözükmüyor ki.
Telefon falan bir şey olabilir.
Şimdi onun altına altına.
Bunu götür. Var içinde su.
Değil mi?
Var.
Taş atsak onu görür taş.
Bak. Kameradan gö gözüküyor mu?
Hmm, aynen. Taş var mı ki şurada?
Ya şeyler oluyor yani evlerin.
Atın be.
Çok dipte.
<laughs> Sanırım.
Aynen var ama çok az.
Aynen.
Ay çok buraya hiç gelmedim.
Burada farklı bir bölüm var da. Ha burası. Şeydi, kilerde. Samanlık da orası.
Olmadı.
Kümes gibi bir yere mi acaba? Kapacık.
Tamam, şimdi çıkıyorum buradan. Böyle var.
Peki nasıl kapının önünde
Böyle de bir kapı. Dış mekanda aynen böyle. Büyük taarruz karargah Atatürk'ün evi. Çok güzel bir alan yapmışlar böyle. Afyon'a bağlı olan Söğütköy Bilginler Kral Mezarlığı zamanında dönem soyguna uğradığı için ve turizme kazandırılmadığı için ve koruma altına alınmadığı için değerli olan her şey çalınmış. Şimdiki hali köylerin ahır olarak kullandıkları bir yer haline gelmiş. Binlerce delik var. Ben sadece iki üç tanesine girebildim. Yollarda ışıklandırılma olmadığı için gece olmadan eve dönmeliydim. Evet. Devam ediyoruz. Bu arada İstanbul'da su kıtlığı var. Buranın her yeri şey ya, bayağı bilen. Su. Akıyor. Orada bir şey var. Buraya bir ev yapmışlar sanki böyle. Orada bir çaydanlık var. Bayağı bildiğin adamlar taşlarla örmüşler buraları. Kullanıyorlar. Şuraya bir gireceğim bakalım.
Oha! Ne kadar derinmiş burası böyle. Ha ha. Orada herif böyle kapatmış burayı. İşte buralar kral mezarları olarak adlandırılıyor. Hatta geniş ve büyük olmasından belli zaten. Tamam. Şu surlarda gidemem. Çünkü çok uzaktalar. Bakın şurada da bir baca var. Ben tam olarak bilmiyorum ama büyük ihtimal yerin nefes aldığını gösteriyor bu. Yani e, oranın altları boşluk olabilir yani. Mini minnacık çocuğu görüyorsunuz mu? İnek gidiyor. Sen bunları eve mi götürüyorsun? Bunlar ne oluyor? Büyük baş mı oluyor bunlar? Bunlar büyük baş mı oluyor? Ha? Ha. Senin yaş kaç? Bu bana taktı kafayı ya. Kaç?
Sekiz.
İki mi?
Sekiz.
Sekiz. Vay be. Dur ben şöyle sola geçeyim de araba çarpmasın. İyi. Bunları gütmeden mi getiriyorsun? Ha? Bıcı bıcı bıcı. He. Nereden götürüyorsun? He. He.
O, o sizin eve mi gidiyor?
Anne.
Sizin ev orada değil mi? Nasıl gidiyorlar ya inekler?
Sen niye diyorsun elini?
İnekleri çekiyorum. Daha Afyon'a daha varmam bayağı bir var. En son hesabıma baktığımda üç yüz altmış lira kadar bir para vardı. Ben de kendime bir tane ekmek, bir tane şurada domates, bir tane de bükme aldım. Yoldan da bir tane bıçak buldum. Bunu da yıkadım. Bununla bunları yiyeceğim şimdi. Bir tane de şöyle mandalina. Bu çürümüş mandalinaları adam ayırmış. Kasanın içine baktım, bir tane sağlam gibi buldum. Ama bu da çürük. Dışı biraz çürümüş ama yenilir. İlk önce bunu yiyeceğim çünkü vitamin versin diye. Bacaklarımda hiç güç yok. Hem de hiç güç yok. Şimdi bütün isimlerinizi not defterinin üzerine yazdım. Bunların hepsini böyle kopyalayalım. Şurada bir kura çekilişi diye bir şey var. Buraya yapıştıralım. Şimdi hepiniz buradasınız. Bunu getirelim. Bunu kura yapalım. Kamerada tam olarak gözükmez ama ben kazananları da yorumda yazarım. Buraya tam on kişi yazıyoruz. Çünkü daha önceki çekilişte beş tane çekmiştim. dördüne ulaşamayıp da beşinci kişi bana ulaşmıştı. Burada yapmanız gereken şey, kurada eğer çekilirseniz yorumunuzu düzenleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki kazandım yazacaksınız. Onun bana resmini Instagram üzerinden atacaksınız. Eğer Instagram'ınız yoksa bu kazananlar bir, iki, üç, dört diye sıralanacak ya şimdi. Birinci ula-, ulaşmazsa ikinci muhakkak yazsın. İkinci de ulaşmazsa dör, üçüncü yazsın. Üçüncü ulaşsam, ulaşmazsa dördüncü yazsın. Ama ben size değil, sizler bana ulaşacaksınız. Yani bu da videoları takip edip etmediğiniz anlamına gelecektir. Ve bir hafta, bir hafta kadar da zamanınız var. Yani bir önceki videoya kadar da zamanınız var. Şimdi kurayı çek dedim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada tam on kişi var. Şimdi şöyle netliyorum. Burada tam on kişi var. on kişi bana ulaşacak.
Evet. Videonun üzerine de yazarım kazanan kişileri. Buna ulaşın. Sizleri öptüm. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada daha yeni kalktım. Üstümü değiştirdim. Çok kötüydüm ya. İsimleri yazarken de iki kere çayım soğudu. Bir dahaki eğer böyle bir çekiliş yaparsam kesinlikle bir tane site ekleyeceğim. O siteye gidip katıl deyip oradan yapacağınız ve o siteden çekeceğim. Böyle çok zor oldu. Sizleri öpüyorum. Bay bay.